Selam arkadaşlar. Bu videoda Düden Şelalesi'nin her yerini izleyebilirsiniz. Gazi Bulvarı'nda ilerlerken levhadan Düden Şelalesi'ne doğru dönüyoruz. Yaklaşık 15 dakika sonra şelale girişine ulaştık. Şelale girişinin hemen sol tarafında otoparka arabanızı park edebilirsiniz. Otopark içinde develer ile gezebilir ya da fotoğraf da çektirebilirsiniz. Şelale girişi ücretli. Antalya'nın simgelerinden olan Yivli Minare'nin minyatürü. Bu kuş sesinin nereden geldiğini merak ettim. Ne güzel ötüyor. Şaşkınlık içinde o kuşu buldum.
Bonjour, faddal asfura tal.
İçinde su var değil mi onun?
Evet. Yarıya kadar su koyuyoruz. Gerisi sadece üflüyoruz.
Evet. Çok güzel ama ya.
Evet, burası Antalya Düden Şelalesi. Bu da su kuşu. Suyla çalışıyor.
Su kuşu, evet.
Elde yapılıyor, el yapımı.
<laughs> Evet.
Hem el sanatı hem eğlence aracı.
Evet. Bunun gibi kartpostallık birçok görüntü izleyeceksiniz. Şelalenin tepeden görüntüsü.
Kurumuş çeşmeler. Şimdi aşağı inelim. Bir zamanlar bu su ne kadar çok akıyorsa bu kayaları aşındırmış. Tavanda asılı duran yarasalara dikkat. Yaklaşık 25 santimetre boyunda kertenkele.
Yukarıda ve aşağıda lokantalar var. Papağanlar ile fotoğraf çektirebilirsiniz. Şelalenin döküldüğü alanda büyük miktarda su yeryüzüne çıkıyor. Şelalenin altında aşındırma ile oluşan küçük bir mağara var. Şimdi bu mağaraya doğru gidiyorum. Mağara tabanındaki taşlar biraz kaygan.
Ah yaramaz seni ha.
İlerisi karanlık ama. Şu an tam şelalenin altındayım.
Mağaranın ve videonun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Teşekkürler.